Mesela tenkit ediyorlar sosyal konut. Abi burada hiç sosyal konut yazıyor mu yapacağım diye? Bak yok.
Yok, o seçimden sonra e,
Hayır, o bir tane arsa bulduk. Fırsat değerlendirdik. Oraya sosyal konut yapmak için ihaleye bile çıktık. İmzalanmasına iki gün kala ihaleyi alan firma FETÖ iltisakçısı ortağı yüzünden cezası onanmış. Gaziantep'in bir belediyesi tarafından ihale yasaklısı haline getirilmiş. Zaten imzayı atamadık. Allah'tan da atamamışız. Çünkü o paraya o işi yapması mümkün olmayacaktı. Yarım kalacaktı. E şimdi niye yapmıyorsunuz? Ya şu anda oraya yapacağınız yüz yirmi beş metrekareydi onlar. iki artı bir yüz yirmi beş metrekare. Şu an yer bedeli hariç yapım maliyeti iki buçuk milyon lira tutuyor bir dairenin. Hani hiç kâr etmeden ben bunu halka vereyim
yani amacına uygun olmayacak zaten bu fiyatlı.
deseniz. Peki bir şey söyleyeceğim. iki buçuk milyon liraya iki asgari ücretle çalışan burayı alabilir mi?
Kim alabilecek onu? Mümkün değil.
Hani o finansman kaynağını bulabilir mi? Kim alacak? Biz onları yaptık diyelim. Bol dahili vakti yerinde insanlar yatırım amacıyla alacak. Dolayısıyla
Peki ama o arsayı da sattınız başkan. Niye sattınız o arsayı? Çünkü bunun için aldınız ve sanıyorum üç katı bir fiyata sattınız siz onu.
şundan dolayı sattık. Üç katı değil. Biz orayı on üç milyon liraya aldık. Toplam yüz elli sekiz milyon liraya sattık.
on katından fazla.
Niye sattık onu da söyleyeyim. Her şeye açık açık cevap veriyor.
Lütfen, lütfen.
Bakın E Y T çıktı, hatırlıyorsunuz değil mi? E Y T ile ilgili e, İlbank bize dedi ki belediyelere, kardeşim dedi, e, ben bunu bir seferde defaten kişinin hesabına yatıracağım. Hızlı davran dedi. Biz de hızlı davrandık. Emekli olmak isteyenlere İlbank'ın gönderdiği yazıyı verdik. Defaten bir seferde ödeyeceğim. Belediyeye kredi olarak verecek bunu. Ama belediyeye parayı göndermiyor, başka işlere harcarlar diye. Haklı. Biz de emekli olan yaklaşık yüz kırk personelimizin kıdem tazminatlarını hesapladık. İ B A N'larını gönderdik. on Şubat'ta bu para hesabına yatacaktı. on Şubat'ta. altı Şubat'ta deprem oldu. Yolda giderken aklıma geldi. Daha doğrusu oraya varınca aklıma geldi. Bir baktım her taraf yıkılmış. Dedim ki İlbank bize bu parayı göndermez. Nitekim de ayın onunda yatmadı, yirmisinde bize bir yazı geldi. Kusura bakmayın deprem oldu, veremiyorum. Ama adamlar da emekli oldu, insanlar da emekli oldu. seksen milyon lira birden karşımıza bir kıdem tazminatı yükü çıktı. Ve bir de İlbank gelirlerimiz bütün belediyelerin azaldı. Şeyden dolayı deprem bölgesine daha çok verecekleri için. Benim bu parayı çekmem gerek, şey, e, vermem gerekiyordu insanlara.
Bulman gerek.
O dönemde bankalar kredi vermiyordu zaten. Bizim kredi notumuz A artı üç A plus. En yüksek not. Türkiye'de beş belediyede var zaten toplam. Ama buna rağmen kredi alamadığımız için o insanlar da mağdur oluyordu. Satıp ödemek zorunda kaldım.
Ama biz onun dışında Bolu Belediyesi'ne birçok yer kazandırdık. Bazıları çıkmış bilip bilmeden konuşuyor. Belediyenin yerlerini satmış. Ya Alaaddin Yılmaz'ın üç yılda sattığı, sadece üç yılda sattığı yerin yarısını bile ben satmadım. beş yıl boyunca sadece üç yılda sattım. Sadece hatta iki yılda, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılında sattığı gayrimenkullerin yarısını bile beş yılda satmadım. Ve yeni şeyler de kazandırıyoruz belediyeye.